Mensah ayakta kaldı, gidiyor topla. Yerinde müdahale Çiçi'den, iki oyuncu yerde. Serbest vuruş dedi hakem. Ghezzal. Ghezzal havalandırdı Aboubakar'a doğru. Aboubakar dışarıya. Ghezzal yaptı ortasını. İrfan Can tereddüt etti. Josef indirdi. Larin dokundu. Çizgide büyük karambol. Neler oluyor top ağlarda? Bayrak havada. Bayrak havada, offside. Rozier depara kalktı. Ghezzal yaptı ortayı. Aboubakar indirdi göğsüyle. Aboubakar! Ve offside. Offside. Gol geçerli değil. Şimdi Berkan, Juli önünde, ona doğru pas. Ndiaye içeride hareketli. Juli çekti topu. Juli hala onda. Juli vurdu Ersin. İkinci pozisyon, bir vuruş daha ve gol! Gol geliyor. Mensah oraya geldi. Juli de orada. Şimdi kontra arayışında Beşiktaş. Ghezzal artı 2 oynanacak bu arada ilk yarıda faul. Tansiyon da yükseldi. Soner Aydoğdu ve Juli. Sarı kart gören iki oyuncu. Yerden bıraktı tekrar. Halil araya giriyor ve N'Sakala'nın hareketine faul dedi Ali Şansalan. Ghezzal sol tarafa yolladı Ljajic'e, müthiş pas. Adem Ljajic kontrol. Ljajic vuruşu ve top ağlarda. Golle geliyor Ljajic. Oyuna girdi. 3 dakika sonra attı golü. Tripic yaptı ortayı, kale sahası. Kafa Larin'den geldi. Şimdi Ersin çıktı kalesinden. Ersin alıyor topu. Yerde bir Göztepe'li oyuncu var. Yatarak müdahale N'Sakala'dan, bu Ndiaye'ye bir pas oldu. Şerif Ndiaye karşı karşıya. Ndiaye, Ersin. Ersin'den müthiş bir müdahale geliyor. Mutlak golü önlüyor Ersin Destanoğlu. Josef'ten önce Obinna araya girdi. Josef Aboubakar'ı düşündü Mihojevic. Ardından İrfan Can. Geri pas itirazları var Beşiktaşlılardan. Devam ettirdi hakem. Gökhan Töre. Gökhan havalandırdı. Aboubakar uçarak kafa ve gol! Vincent Aboubakar!
Beşiktaş Göztepe'yi 2-1 mağlup ediyor.